Aşağıdaki tabloda Ramazan ve oruçla ilgili kavramların tanımları verilmiştir. Buna göre hangi kavramların tanımı yanlış verilmiştir? 1. İmsak. Ramazan ayında yeme ve içmenin sona erip orucun başladığı vakittir. 2. İftar. Akşam ezanının okunması ile birlikte oruç açmak. 3. Teravih. Ramazan ayında yatsı namazından sonra ve vitir namazından önce kılınan namaz. 4. Fidye. Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadaka, fıtır sadakası. A. Yalnız 1, B. Yalnız 4, C. 1, 3, D. 2, 4. Bu soruyu çözebilmek için tabloda verilen kavramların anlamlarını bilmek gerekiyor. Buna göre sorumuzun çözümüne bakalım. İmsak, Ramazan ayında yeme ve içmenin sona erip oruca başladığı vakit. Doğrudur. Hani sahura kalkıyoruz, geceleyin kalkıp yemek yiyoruz. Bu yemeği yedikten sonra sabah ezanı okunuyor ya. İşte bu vakte imsak vakti deniliyor. İmsak kelime anlamı zaten tutmak. Artık orucumuzu tutmaya başlıyoruz. İkinci kavram iftar. Akşam ezanı okunması ile birlikte orucu açmak. Evet, akşam ezanı okunduğumuzda ne diyoruz? İftarımızı açalım diyoruz. Demek ki bu da doğru. 1 ve 2 doğru olduğuna göre sorumuzda da hangisi yanlış diye soruluyor. O zaman cevabımız C olamaz, D olamaz. Bir de doğru olduğuna göre A da olamaz. Diğer kavramlarımıza bakalım. Teravih, Ramazan ayında yatsı namazından sonra ve vitir namazından önce kılınan namaz. Doğru. 4. Fidye, Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadaka, fıtır sadakası. Evet, dördüncü cümlemiz yanlış. Niye yanlış? Çünkü burası fidye olmayacak. Ne olacak? Fitre olacak. Yani fitre Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadakaya denir. Peki fidye nedir? Fidye Ramazan ayında çeşitli sebeplerle oruç tutamayan insanların tutamadıkları oruç için verdikleri sadakaya denir. Hani çok yaşlı bir insandır, oruç tutamıyor veya sürekli ilaç kullanmak zorundadır, oruç tutamıyor. İşte bu insanlar tutamadıkları oruç için bir sadaka veriyorlar. İşte bu sadakaya da fidye denir. Dolayısıyla tablomuzda verilen fidye kavramının tanımı yanlıştır. Bu sebeple cevabımız B seçeneği olacak. Beşinci sorumuza geçelim.